Bunlar bizim yaptığımız başvurulardır. Yani kayıtlarımız alındı. Her şey tamam. Kendi imzaları da var yani şurada gördüğünüz gibi. Ama hani sırf e, kablolardan dolayı bize daha herhangi bir şey gelmedi. Şu an bu normalde bir kayıttır yani resmen evraktır, devlet verdi. İnternetin olması lazım. Yaklaşık bir beş altı yıldır yani bu sıkıntıyı biz yaşıyoruz. Ee, hem telefon hatlarımız var yani aboneliğimiz falan var ama hani biz başvuru yaptığımız zaman bize diyorlar ki mahallenin e, direklerde tel çalmışlar. Ondan dolayı bir sonuç yapamadılar. Biz T T N T için evraklarımızı da gösterdik. Başvuru yaptık. İki kuruma da yani müdürlüğe de başvurduk. Yani buradaki Türk e, şeye de Telekom'a da başvurduk. Bir sonuç alamadık biz mahalle olarak, yani tek başıma da yapmadım. Şahit olduğum komşularım, arkadaşlarım da yani başvuru yapmıştı, bir sonuç alamadılar. Bu saatten sonra biz yani istediğimiz yani hani öğrencilerimiz oluyor. Onların mesela internet ihtiyaçları vardır. Yani bizim istediğimiz hem telefon, ev telefon hatlarımızın çekilmesi hem de internet e, rahatça yani Türk Telekom'dan internet kullanabilelim. Yani yetkililerden talebimiz de yani bu sıkıntılarımızı gidermeleridir yani.
İnternet sorunum var, mahalleli çekiyor. Bayağı bir arkadaş öğrenciyiz. Ödev çıkarmak için ta ki öbür internet kafelere kadar gidiyoruz. Gidiyorduk öyle ta bugün yarın baştan salma yapıyordular, başka da bir şey yok. İnternetlerimizin olması, ev telefonlarımızın çekilmesi, sokak lambalarımızın olmaması hepsi birer sorun. Gece karanlık oluyor, çocuklar için marketler uzaktır zaten.
Bu e, P T T'ye falan gittik. Bize e, olmaz dediler. Yani telefon çalıntısı var, kablo çalıntısı dediler. O yüzden yani hep baştan savurmaya. Bilmiyorum hani herhalde mahallemizden dolayı mıdır bilmiyorum. Hani böyle biraz böyle icra bir mahalle gibi baktıkları için olabilir kesinlikle. Hani böyle sıradan bir mahalle gibi bakmış olabilir. Yani başka bir mahalle olsaydı emin ol hani yaparlardı. Babam cezaevindedir benim. Ee, beni mesela evi arayamıyor. Kaç defa müracaat etmemize rağmen hiçbir şekilde yapılmadı.
Ama مال بابی ملیه از سر اینترنت مثلا ده جره مدفع گلوا خبر دم انکن گلوا görüşmüş bir. Telefon tamam ama muru yedi ببینه چطور مثلا سر اینترنتی از سرونه و هی هم نکن گل ulaşım e, zahmet dibit. Telefonu خانش خواه ulaşmış لبه cep telefonu ya da مخواه چی نه خوشکم خبرت حتی خوشکم بیتا خانه اگر خبر دم و کده ulaşmış ya نبم یعنی.
Zaten arkadaşların da söylediği gibi sıkıntılar hepsi aynı. Telefon yok. Telefon hatları şu anda hiçbirisi işlemiyor. Telefon kutusunun olmadığını, arızalı olduğunu söylediler. Biz müracaat ettiğimiz zaman da dediler ki efendim çalınmış. Bize öylesine gönderdiler. Ama eğer ki gayeleri yapmak olmuş olsaydı şimdiye kadar çoktan gelmişlerdi.